Of, keşke bir arkadaşım olsaydı. Aa, hey Neptün. Nerelerdeydin? Yıllardır kimse seni görmedi ya da senden haber... Aa,
Oh, hey sen nereden geldin?
ne? Aa, bütün zaman boyunca buradaydım. Şu anda neredeyim? Güneş sistemi? Aa, ilginç, ilginç. Sen kimsin peki? Ben Plüto. 4 milyar yıl önce tanışmıştık. Hey, iyi misin? Aa, bilmiyorum. Kelimenin tam anlamıyla sağlam bir yüzeyim yok. Bu yüzden hafızam o kadar da iyi değil. Hey, arkadaş olmak ister misin?
Bekle,
Gerçekten mi? Ama tüm gezegenler bana zorbalık yapıyor çünkü ben bir gezegen değilim. Oo, yakaladım seni. Yani sana zorbalık yapmamı mı istiyorsun?
Ne?
Hayır. Arkadaş olalım. Evet. Ne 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 ne. Bunu durdurabilir misin?
Wow! <laughs> Sen.
Nereden geldin sen? Boş ver. Ben cüce gezegenlere takılmaya gidiyorum.